Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız videosu ile birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle Yemin dizisinden ayrılan ve Sol Yanım dizisinde başrol oyuncusu olarak oynayan Serra, yani gerçek hayatta Özge Yağız'dan yepyeni muhteşem kareleri sizlerle paylaşıyoruz. Güzel oyuncumuzun güzel karelerini sizler için yepyeni bir video haline getirdik. Umarım hazırladığımız videomuzu beğenirsiniz arkadaşlar. Eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler arkadaşlar. Bizden bu kadar. Hoşçakalın.